Evet canlar, tekrardan merhabalar. Soru çözümlerimize devam. Parti tipolojileri ile siyaset bilimine damga vurmuştur. En önemli eserleri arasında halksız demokrasi vardır. Özellikleri verilen siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Soruya da dönüşmüştü canlar. Bu isim önemli bir isim. Tabii ki cevabımız Duvarger olsun canlar. Parti tipolojileri önemli. Yani 1951'de oluşturdu. Eserleri arasında siyasi partiler, siyaset sosyolojisi, politikaya giriş, halksız demokrasi bulunuyor. Bu Politikaya Giriş adlı eserinde arkadaşlarım iktidar mücadelesini savaşa benzetmesi de önemli bir bilgiydi. Bir diğer sorumuz canlar, kurucuları seçkin kişilerdir. Parlamento içinde doğarlar. Partiye bağlılık zayıftır. Duarger'e göre özellikleri verilen siyasi parti aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız ne olmalı canlar? Zenginler kulübü olacak bunlar. Kadro partileridir. O zaman canlar şuna dikkat, özellikle Duarger'in bu kadro ve kitle partilerinde şu iki özellik önemli. Kadronun kurucuları seçkin, kitle partilerinin kurucuları sıradan kişiler. Kadro partiler niteliğe önem verir. O nitelik de paradır. Temel amaç servet sahibi kişileri bir araya getirmek. Kitle partilerinde ise nitelik değil nicelik, yani sayısal değer önemli. Temel hedef geniş kitlelere yayılmaktır diyoruz. Duarger'e göre kitle partilerinin ilk örneği olan siyasi parti türü hangisidir? Kitle partileri 3 taneydi canlar. Sosyalist, komünist ve faşist partilerdi. Bunlardan ilkini soruyoruz. Cevabımız ne olmalı? Sosyalist Parti olmalı. Evet, Sosyalist Parti kitle partilerinin ilk örneğidir. Temel birimleri koldur. Ona da dikkat canlar. İşte gençlik kolları, kadın kolları gibi. Peki Numan'a göre sadece seçim dönemlerinde aktif olan siyasi parti türü aşağıdakilerden hangisidir? Seçimden seçime aktifmiş canlar. Hangisi olsun? Cevabımız bireysel temsil partileri olsun. Bireysel temsil partilerinde canlar önemli olan aday gösterilmesidir. Adaya geniş yetkiler verilir. Seçimden sonra da partinin ismi pek anılmaz. Yani Türkiye gibi değil. Yani 7/24 yaşamıyoruz partiyi, siyaseti. Seçimden seçime aktifse bireysel. Zaten sosyal bütünleşme belli bir sosyal tabana dayanan partilerdir.
Evet, bir diğer sorumuz canlar. Hepsini yakala partilerinin fikir babası olan siyaset bilimci hangisidir diye soruyoruz. Cevabımız tabii ki Otto Kirchheimer. Evet, Otto Kirchheimer hepsini yakala sepet partileri olarak adlandırılır. Belli bir ideolojileri yok ve tüm topluma yönelik politikalar sergiler. Evet, kadro partilerle ilgili 3 tane arkadaşlar öncül verilmiş. Hangileri doğrudur? Üye kadroyu sormuş, dikkat. Üye sayısını artırma çabası görülmediği için nicelik değil nitelik önemlidir. Evet, kadronun önemli özelliğiydi. Daha çok ekonomik olarak ön planda olan ünlenmiş kişiler. Evet, doğru. Zenginler Kulübü demiştik. Seçim zamanları dışında pek faaliyet göstermezler. Kesinlikle kadronun bir özelliğidir diyoruz canlar. Numan'a göre de seçimden seçime aktif olanı bireysel temsil partileriydi. Evet, yine bu slide önemli. Evet, aşağıdakilerden hangisi hepsini yakala partisi olarak bilinen partilerin temel özelliklerinden biri değildir? Geniş bir seçmen kitlesine hitap edecek. Doğru. Pragmatik bir anlayış. Doğru. Ilımlı bir seçim politikası. Doğru. Belirli bir sınıfın çizgisinde hareket etmesi. Hayır. Bu yanlış oldu o zaman. Üye sayısını artırma çabası nicelik önemliydi. Doğru. Arkadaşlar belli bir sınıfın çizgisinde hareket ederse herkesi yakalayamaz. Hepsini yakala Kirchheimer'a dikkat. Evet. Şirket mantığıyla hareket eden partiler modern pazarlama tekniklerini kullanırlar. Özellikleri verilen parti türü aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi olsun? Tabii ki kartel bir numara. Cehennemden çıkan çılgın Türk diyordu. Arkadaşlar cevabımız kartel partilerdir. Paul Meyer temsilcisi. Elit yönetimden bahseden ilk düşünür. Burada cevabı ne diyorsunuz? Çoğumuz düşüyoruz gibime geliyor. Arkadaşlarım elit yönetimden bahseden ilk düşünür sorulursa cevabımız Eflatun, Platon. Ne diyordu? Ya yöneticiler filozof olmalı ya da filozoflar yönetici olmalı. Değil mi? Peki aşağıdakilerden hangisi modern dönem elitist teorinin en önemli temsilcileri arasında yer almaz? Bu hem klasik hem demokratik olarak alın.
Dışarıda kalan hangisi? Bakıyoruz canlar. Grotius olacak. Bu bir uçan Hollandalıdır. Doğal hukuk öğretisiyle ün kazanmış Hollandalı düşünür, bir elitist olarak karşımıza çıkmıyor. Elitistler Pareto, Mosca, Michel, Aron, Laspeyres, Sartori, Schumpeter. Tamam. Güzel. O zaman tabii şey de var. Wright Mills. O da neoklasik olarak değerlendirilir. Elit kavramını siyaset bilimine kazandıran, işte şimdi o Platon demeyenler, Pareto diyenler şimdi Pareto diyebilir. Elit yönetimden bahseden ilk düşünür derse Eflatun, elit kavramını siyaset bilimine kazandıran isim Pareto, Vilfredo Pareto olacaktır. Peki, seçkinler grubunun yerini yeni bir seçkinler grubunun almasını düzenin sigortası olarak gören İtalyan düşünür kimdir? Bu bize neyi hatırlatıyor? Elit gidiyor, yerine başka bir elit geliyor. Aynen öyle. Elit dolaşımı teziyle karşımıza çıkan isim yine Pareto olsun. Elit dolaşımı, elitler sabit kalıcı gruplar değildir. Elit gider, yerini başka bir elite bırakır. Ne diyordu bu düşüncesi için? Tarih bir seçkinler mezarlığıdır. Evet, elit kavramı yerine yönetici sınıf terimini kullanan teorisyen kimdir? Kesinlikle kim olsun? Mosca olacak. Pareto ile zaten fikirleri aynı canlar. Sadece elit yerine yönetici sınıf terimini kullanmıştır. Azınlık çoğunluk ayrımını, elit kitle ayrımını yapan ilk isim olarak karşımıza Mosca çıkıyor. Evet, şuna da bakalım. Tüm yönetimlerin azınlık iktidarı olduğu gerçeğini oligarşinin Tunç Kanunu olarak formüle eden düşünür kimdir diye sorduğumuzda cevabımız Roger Michel olacaktır. Oligarşinin Tunç yasasıyla karşımıza çıkan isim. Fransız sosyolog, halk egemenliği gerçekçi değildir der. İktidarda halkın seçtiği azınlık vardır der. Kimdir? Bu güzel Raymond Aron olarak canlar karşımıza çıksın. Ha, bu sevimli abimiz. Peki şuna bakalım. Bir toplumda belli bir zamanda farklı olan güç yapısının varlığına işaret eden, bu yönüyle klasik ve demokratik teorisyenlerden ayrılan düşünür. Klasikleri kısmen kabul ediyor, demokratikleri eleştiriyor. Bu isim ki neoklasik olarak da adlandırılacaktır. Cevabımız Wright Mills olacak. Diyor ki Amerika'da 3 elit sınıf var. Bunlar siyasal elitler, askeri elitler ve büyük şirket yöneticileri.
Bu kalsın. Bunu diğer videoya saklayalım canlar. Diğer videoya bekliyorum. Hadi bakalım. Soru çözümüne devam canlar.